Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Astor hissesinin analizini yapacağız. Öncelikle Astor'un bir temel analizini güncel bilanço üstünden, ardından grafikler üstüne teknik analizini birlikte yapacağız. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Videodaki toplam beğeni sayısı 500'ü geçerse Udemy temel analiz, Udemy teknik analiz kurslarını hediye ediyoruz. Ayrıca teknik analiz kitabı hediye ediyoruz arkadaşlar. Beğenmek, yorum yapmak, abone olmak artık sizlerin çekilişe katılma hakkıdır. Beğenmeyi unutmayın. Haydi gelin başlayalım. Evet. Astor'a baktığımız vakit hisse sektör, elektrik malzemeleri sektörü Yıldız Pazar BIST 30'da işlem görmeye devam ediyor. Halka açıklık oranı %21'den %28 seviyesine çıktı Astor'un. Beta katsayısı 0.96'dan 0.87'ye. Biraz daha bu düşse de yani negatif veya pozitif anlamda değil, Borsa İstanbul'a göre daha yavaş hareket etmeye başlamış. Cari orana baktığımız vakit likidite oranlarda cari oran 2.04'müş. Çok yani iyiymiş. 2.19 daha iyi olmuş. Likit oran 1.80'den 1.89'a çıkmış. Daha iyi gelmiş. Nakit oran 48'den 82'ye gelmiş. Çok çok daha iyileşmiş. Şirketin cebindeki nakit ve nakit benzerlerinde artış da var. Güzel, temettü de dağıtan bir firmaydı. Daha açıklamadı ama bu sene iyi bir temettü verebilir gibi duruyor. Karlılık oranlarına baktığımızda aktif karlılık 34 puandan 17 puana doğru geri çekilmiş. Brüt esas faaliyet kar marjı 38 puanmış, 34,5'a doğru geri çekiliyorken esas faaliyet kar marjı 32'den 26'ya doğru geri çekilmiş. FAVÖK marjına baktığımız vakit 34 puandan 30 puana doğru geri çekiliyorken net kar marjı 27 puandan 18-19 puana doğru geri çekilmiş. Kar marjında bir geri çekilme söz konusu. Şirketin öz sermaye karlılığı 54 puan büyüyorken şu an %26'lık bir büyümede. Burada da bir geri çekilme söz konusu. Şirketin kar marjında bir geri çekilme var. Normal midir? Normaldir. Yani şu anki sıkı para politikası sürecinde yine korumuş, ciddi bir korumuş kendisini ama geri çekilme var mı? Evet var. Maliyet oranlarına baktığımız vakit şirketin maliyet oranları tarafı 4.97'den 3.28'e doğru düşmüş. Maliyetlerini bu süreçte azaltmış. Burası da güzel. Birazdan sektörüne göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğiz. Hisse başı kar 6,5 liraymış. 6.65'miş. Şu an 5 liraya gerilemiş. 5 lira üstünden bunun %30'unu vermek iste yani 1-1,5 yani 1-2 TL aralığında bir temettü dağıtımı yapabilir eğer isterse. Devam edelim.
PEG oranı şu an için görünmemekle birlikte ROIC oranına baktığımız vakit ROIC oran 49 puandan 32 puana doğru gerilemiş. Yani direkt 32'yi görsek iyi deriz ama 49'dan 32'ye gelince gerilemiş diyoruz. Biraz daha öz sermayesini verimsiz kullanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şirketin borç durumu 34 puandan 32 puana doğru gerilemiş. Ciddi bir borçluluğu yok. Bu noktada 2 puan da burayı geriletmesi kendi adına pozitif, hisse adına pozitif olduğunu söyleyelim. Piotrowski F-Score 7 puanmış. İyi seviyedeymiş. 6 puana doğru geri çekilmiş. Yani orta iyi seviyeye doğru, orta iyi seviyede kaldığını söyleyelim. Maksimum zaten 9 puan alıyor. Aktif devir hızına baktığımız vakit 1.26'dan 0.92'ye doğru düşmüş. Bunun düşmesini istemeyiz. Tam aksine çıkmasını isteriz. İhracat oranı dikkatimi çekiyor. 33 puandan %37'ye çıkmış. Burası güzel. Stok devir hızı 9.94'müş. Yani 10 puanmış. 7.5'a düşmüş. Burada biraz talepteki düşüşü görebiliyoruz. Stokları daha az yenilemiş. Bakalım. Bir de gelecek tarafta ne var? Maddi olmayan duran varlıklar tarafı 1.9 milyardan yaklaşık 2.1 milyara çıkmış. 200 milyonluk bir artış var bu noktada. Stok tarafında ciddi bir stok taşıyor. Yabancı para yükümlülükleri tarafında yabancı para net pozisyonu artı 3.3 milyar TL. Yabancı para tarafında ciddi bir sorun yaşamıyor ASTOR tarafı. Baktığımız vakit geçen yıldan bu zamana kadar satışlarını bir nebze de artırmış ASTOR. Bunu artırırken de esas faaliyet karında bir geri çekilme var. Yani daha çok satıyor, daha az kar ediyor. Sebebi kar marjındaki geri çekilme. Amortismanların satışların maliyetine oranı 3 puanmış. Şu an 4.96, neredeyse 5 puanda. 3'ten 5'e çıkmış. Biz bunun çıkmasını istemeyiz, düşmesini isteriz. Yabancı para net pozisyonu uzun zamandır artıdaydı. Hala şu an en yüksek artı olduğu dönemi geçiriyor. Astor'un gelecek adına şöyle gelin bir yatırımlarına bakalım. Yatırımlarına baktığımızda %25'lik yatırımlarında bir artış var Astor'un. Bu da iyi. Yani hiç yoktan iyidir. 25 puanlık yatırımlarında bir artış var. Hala yatırım yapmaya devam eden bir şirket. Borçluluk tarafını söylesek de tekrarlayalım. %34'ten buralarda %31 seviyesine, %32 seviyesine doğru gelmiş. Borçluluğunu 2 puan azaltması da iyidir. Bulunduğu sektör fiyat kazanç oranı 24.7, ASTOR 22.2 uygun kalıyor. Fiyat kazanç oranı tarafında ucuz. Piyasa değeri defter değeri tarafında 3.25 sektör, ASTOR 5.38 burada pahalı kalıyor. FD FAVÖK tarafında ise nötr kalıyor. 3 rasyonun biri ucuz, biri pahalı, biri nötr. Cevap ucuzluk pahalılık tarafında nötrde kalıyor. Özet analiz tarafına geçmeden önce arkadaşlar FastWeb mali analiz tarafı bu şekildeydi. Birazdan buraya geri döneceğiz. Tek cümlelik bilanço yorumunu yapmaya çalışacağız. Haydi gelin FinTables tarafından bakalım. Evet, satışlarda bir artış var diye daha demin de söylemiştik. %9'luk bir artış var satışlarda. Fakat esas faaliyet karında %17'lik, net dönem karında %24'lük bir düşüş var.
Bunu da neden? Kar marjındaki düşüşten kaynaklı. Astor'da benim şu an görüp de hoşuma giden, daha demin hı falan diye yaptığım kaynak dağılımı. Uzun vadeli bir borçluluğu yok Astor'un. Bu güzel. Baktığımızda kaynakların %68'i öz kaynaklarından oluşuyor. %32'si kısa vadeli. Önündeki 12 aylık dönemdeki borcundan oluşuyor. Tamam, biraz borç var %32 eyvallah ama uzun vadeli borçluluk yok. Yani bu 12 aydan sonrası Astor'un önünde borcu kalmıyor. Bu önümüzdeki süreçte Astor'u uzun vadede çok çok daha destekleyecek noktalardan biri olabilir. Karnesine bakalım. Karlılık tarafında kar marjlarının hepsine bir geri çekilme vardı. 5'te 6'da 0. Büyüme 6'da 2 geldi. Borçluluk 6'da 6 geldi. Bu dönemde borçluluğunu iyi yönettiğini bahsetmiştik. 5 üstünden 2'lik bir karne var karşımızda. Astor'u şu anda yaklaşık 59 adet fon tercih ediyor. 59 tane fon yöneticisi Astor'u kendi fonunda tercih ediyor. Bu da Astor için aslında başarılı noktadan bir tanesi. Baktığımızda Yapı Kredi, Garanti, Ziraat, Ak Portföy, QNB büyük yatırım fonlarının birçoğunda ASTOR şu an tercih edilmeye devam ediyor. Analiz tavsiyelerine baktığımız vakit Astor'la ilgili en güncel analiz tavsiyesi 8 Ocak'ta gelmiş İntegral Yatırım'dan %67'lik bir upside vermiş Astor'a, yukarı yönlü, ciddi yani iddialı. Bunlar resmi rakamlar arkadaşlar. Herhangi bir yönlendirme vesaire değildir. Hani ben ekranda göstermeye çalışıyorum. Sadece bilginiz olsun. Yeni iş ilişkilerine baktığımızda ise ASTOR devamlı iş almaya devam ediyor. Dolar bazlı, Euro bazlı, TL bazlı. 2025'te bir iş anlaşması şu an gözüme çarpmadı. 2025 belki de daha yüklenmedi buraya. Onu da tam bilemedim. Ama şu an için 2025'te bir iş anlaşması gözüme çarpmadı. Nasıl bir bilanço var karşımızda? Açıkçası arkadaşlar kar marjındaki geri çekilme şirketi hisseyi baskılamış karlılık tarafını ciddi manada. Satışları artırsa da, havuzu büyüklüğü artırsa da kar marjı düştüğü için şirketin karlılığını biraz daha baskılamış bu noktada. Nötrümsü bir bilanço var. Nötr bir bilanço var. Gelecek adına umut verici, özellikle kaynak dağılımı tarafı nötrümsü bir bilanço bulunmakta. Temel taraf bu şekildeydi. YTD diyelim. Gelin bir de teknik tarafa bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımız vakit ne görüyoruz? Bir düşeni kıran, zamanında yaptığımızda şu düşeni konuşuyorduk, 94'lerin üstüne atarsa şöyle böyle falan filan diye. ASTOR şu an orta uzun vade birincisi pozitif trendde. Orta uzun vade ne zamandan itibaren? 24 Aralık'tan itibaren bir pozitif trendde. Bu bir. İkincisi ASTOR 111, 112 bu seviyelerin üstünde tutunabilirse alım iştahı devam eder. Tutunamazsa aşağıdaki desteklere bakalım. 109, 105, ardından 96 şeklinde 3 tane altta destek var alt tarafta.
Yukarı tarafa doğru baktığımız vakit arkadaşlar 117, 120, 130 şeklinde dirençler var. 112'nin üstüne attığı at şu anki durumunda üstteki o saydığımız dirençler geçerli. Herhangi bir formasyon durumu var mı diye baktığımızda şurada bir ikiz dip, bottom 1, bottom 2 şeklinde ikiz dip formasyonu var. Hedeflediği yerde 131'li rakamlar şeklinde söyleyebiliriz. Tabii ki her formasyon gerçekleşecek, olacak diye bir kaide yok. Sadece bir indikasyondur, onu söyleyelim. Astor'daki şu an al sinyali sat sinyaline şurada dönmüş 13 Şubat tarihinde ve hala şu an için sat tarafında ama satın üstünde duruyor. Al sinyali neden üretmesin? Söylediğim aşağıdaki destekler ve yukarıdaki dirençler aslında hareketli ortalamalar arkadaşlar. Bu hareketli ortalamalar zamanla belli bir süre sonra değişebiliyor. Çünkü hareketli ortalama fiyata göre değişmekte. Bilginiz olsun. Herhangi bir sorunuz olursa bunlarla alakalı Twitter'dan sorabilirsiniz. 112 önemli. 112'nin üstünde dirençleri, 112'nin altında alttaki destekleri takip etmeyi unutmayın lütfen. En kritik şey de söylemek gerekirse o zamanı gelince 95-100 bandı diyelim. Buranın altına sarkarsa negatife geçtiğini düşünebiliriz Astor'un. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.